Merhaba, Finans Podcast'inin bu bölümünde sıklıkla duyulan kontrol tamamen benim elimde hissinin aslında ne kadar yanıltıcı olabileceğini ele alacağız. Finansal bağımsızlık ve güven hissi kesinlikle değerli ve arzu edilen bir durum. Ancak bu hissin sağlanmasının bazı yanılgılara ve risklere de yol açabileceğini unutmamak gerek. Birçok insan finansal durumlarını kontrol etme düşüncesiyle motive olur ama unutulan bir gerçek var. Dış etkenler ve belirsizlikler finansal durumu etkileyebilir. Örneğin küresel ekonomik durum, piyasa dalgalanmaları veya beklenmedik büyük bir olay herkesin kontrolünü sarsabilir. Bu durumda kontrol tamamen benim elimde hissi çabucak bir illüzyona dönüşebilir. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da birçok ilçeyi etkileyen bir elektrik kesintisi yaşandığında olduğu gibi plansız olan bu kesinti sonrası insanlar panikleyerek tüm sosyal ağlarda isyan etmeye başladılar. Evet, bu devirde plansız kesinti mi olur diye düşünmek çok normal ama bu bize bir yandan da sadece elektrik kesintisi yaşandığında oluşabilecek kaosun fragmanını yaşattı. Bu kesintiden yanılmıyorsam bir iki gün önce de Dünyayı Ardında Bırak adlı film dijital platformda gösterime girmişti. Filmi henüz çıkmadan gelince listeme ekle dediğim için çıktığı akşam izleyebilmiştim. Onun üzerine böyle bir kesinti yaşanması ve insanların geri bildirimlerini okumak oldukça ilginçti. Filmden çok mesaj çıkardılar. Belki siz de denk gelmişsinizdir. İnsanları iki bin yirmi dört ve sonrasında yaşanacak olan küresel bir elektrik kesintisine hazırlıyorlar gibi anlamlar çıkaranlar, komplo teorisi üretenler de çok fazla. Bu bölümde bunlara girmeyeceğim tabii ama Türkiye'de piyasaların kapalı olduğu, birçok kişinin işinin bittiği, evinin yolunu tuttuğu ya da evine vardığı bir saatte gerçekleşen, bir saate yakın devam eden bu elektrik kesintisinde bile kontrol hissini bu kadar kaybeden insanlığın daha büyük haftalar, aylar süren bir kesintide ne yapabileceği sorulursa oracıkta düşüp bayılması mümkün. Sözünü ettiğim gibi bir kesintide kripto para borsaları, bankaların A T M'leri gibi birçok şey devre dışı kalacağı için güven duyduğumuz yatırımlarımıza ulaşamayabiliriz bile. Elektrik kesintisi sadece bir örnek. Bu bölümü hazırlamak üzere sadece başlığını not etmişken ülkenin nüfus olarak en büyük şehrinde elektrik kesintisi meydana geldiği için ve milyonlarca insan etkilendiğinden dolayı örneğimi bunun üzerinden verdim ama başka şeyler de olabilir elbette. Çevre etkenler kadar finansal piyasaların sürekli değişkenlerle dolu olduğunu anlamak, kontrolün sınırlarını bilmek önemli. Geleceği tamamen öngörmek mümkün değil. Yine de doğru stratejiler ve adaptasyon becerileriyle finansal hedeflere ulaşmak, en azından kendimizi garantilemek mümkün olabilir. Finansal planlama genellikle ilerleyen yaşlarda ilgi duyulan bir şey ne yazık ki ama ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Öngörülemeyen olaylar, kariyer değişiklikleri veya aile büyümesi gibi durumlar planlarınızı yeniden değerlendirmenize neden olabilir. Bu noktada esneklik ve adaptasyon becerileri Hissedilen kontrolün sınırlarını ortaya çıkarabilir. Finansal bilincinizi artırmak ve finansal konularda eğitim almak, yaşanan değişimlere daha hazırlıklı olmanıza yardımcı olabilir. Mesela yatırım stratejilerini ve risk yönetimini daha iyi anlamak, finansal değişkenlere daha etkili bir şekilde adapte olmanıza katkı sağlar. Aksilikler dışında da kontrol hissi bazen iyi planlanmış bir yanılgıya dönüşebilir. Yatırımların değer kaybetmesi veya beklenmedik bir harcama ortaya çıkması durumunda hissedilen kontrol kaybolacaktır. Fakat bu daha sağlam bir finansal planlama ve risk yönetimi stratejisi geliştirmenin de teşviki olarak görülebilir. Polyannacılık potansiyelinize bağlı anlayacağınız. Finansal hedeflere ulaşma yolunda hep söylediğim risk yönetimi ve çeşitlendirme stratejilerini benimsemek beklenmedik durumları daha etkili bir şekilde yönetmenize yardımcı olabilir. Geçmiş bölümlerde bunun yöntemlerine çokça değindik. Elbette kontrol tamamen benim elimde hissi bazı durumlarda faydalı olabilir. Örneğin düzenli bir tasarruf planı oluşturmak ve bütçe yapmak finansal hedeflere ulaşmada kişisel bir sorumluluk hissi yaratabilir. Bu hissin gerçekçi sınırlar içinde tutulması son derece önemlidir. Hissettiğiniz kontrol güçlü finansal temellere dayanmalı. Bu düzenli olarak finansal planınızı gözden geçirmek, yatırım stratejilerinizi revize etmek ve uzmanlardan görüş almak anlamına da gelebilir. Bu hissin doğru anlaşılması için birkaç önemli uyarıda bulunmalıyız. Finansal piyasalarda her zaman belirsizlik vardır ve herkes her şeyi önceden bilemez. Bu hafta Borsa İstanbul'da olan şeyler buna bir örnek olarak gösterilebilir mesela. Risk yönetimi ve çeşitlendirme hissedilen kontrolü gerçek bir finansal sağlamlığa dönüştürmenin anahtarıdır. Çeşitlendirmeye fiziki yatırım enstrümanlarını dahil etmek bu bölümün başında bahsettiğim aksilikler gibi durumlarda da zorda kalmanızın önüne geçebilir. Finansal strateji oluştururken duygusal kararlar yerine mantıklı ve objektif bir bakış açısı benimsemelisiniz. Sürekli olarak finansal planınızı gözden geçirmelisiniz ve sağlam bir temel oluşturmalısınız. Geçmiş Finans Podcast'i bölümlerinde anlattıklarım ve gelecekte anlatacaklarım yaşam boyu öğrenme serüveninizin temellerini sağlam atmanızı sağlamaya yönelik çabalar. Bu yayınlar sayesinde yalnızca finansal konularda bilgi sahibi olmuyor, aynı zamanda kendinizin ve sevdiklerinizin yaşantısını garantiye almayı öğreniyorsunuz. Bunun bir pasta tarifi gibi olmasını bekleyenler bu yayınlardan ne yazık ki istediğini alamayabilirler. Sıfırdan servet edinme ve varlık yönetimi konularında buradan edindiğiniz bilgi ve deneyim finansal kontrol hissinizi güçlendirecektir. Kendinize zaman tanıyın. Eş zamanlı olarak öğrenmeye açık olmak, farklı finansal stratejilere göz atmaktan çekinmemek ve ileri okumalar yapıp araştırmak da çok faydalı olacaktır. Yatırım dünyası genellikle karmaşık ve dinamik bir yapıya sahip.
Bu nedenle portföyünüzü doğru şekilde yönetmek için ihtiyacınız olacak bilgiye aşina olmakta yarar var. Ben mümkün olduğunca çeşitli alanlarda ve türlerde yatırım yapan biri olarak zaman bulabilene benzer bir yol önerebilirim. Ancak yatırım yapmadan önce her varlık sınıfını detaylı bir şekilde araştırmak gelecekteki kazançları ve riskleri daha iyi değerlendirmenize yardımcı olabilir. Yatırım yapacağınız alanla ilgili podcast bölümü kaydettiysem mutlaka dinleyin. Henüz kaydetmediğim bir şeyse bir istek olarak bana gönderin. Aşina olduğum bir alansa değerlendireyim. Son olarak kontrol hissinin doğru stratejilerle desteklenmesi gerektiğini tekrar hatırlatarak bölümü kapatmak istiyorum. Unutmayın, finansal başarı anlık bir his değil, sürekli bir zihinsel çabayı ve öğrenme merakını da beraberinde getirmesi gereken bir süreç. Bu haftalık benden bu kadar. Biraz rahatsız olduğum için fark etmemiş olmanız mümkün değil gerçi ama sesim iyi değil. Bazen böyle zamanlarda kendi sesimi kullanmak yerine yapay zekaya mı seslendirsem bölümlerimi diye düşünmüyor değilim. Birkaç kez de öksürdüm bölüm boyunca ama bunları siz tabii duymadınız. Yine de hafta atlamak istemedim. Artık anlamışsınızdır. Bahaneye yer yok bizim yayınlarımızda. Mevsim boyunca en kötü rahatsızlandığım dönem bu son iki bölüm arasıydı. İlk kez bu bölümü kaydederken bir yandan da sıcak çay içiyorum. Yani sesten dolayı kulaklarınızı tırmaladıysam kusura bakmayın. Sonraki bölüme kadar bana açıklama kısmındaki bağlantıda yer alan sayfadan ulaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi finanspodcasti at gmail nokta com adresinden soru ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Instagram ve X'te de Finans Podcast'i kullanıcı adıyla beni takip edebilirsiniz. Oralarda nadiren de olsa sosyal ağlara özel podcast'te olmayan içerikler de paylaşıyorum. İlginizi çekebilir. Ayrıca bölümleri YouTube'a yüklemeye başladığımı belirtmiştim. Artık yüklemeler tamamlandı. Bundan sonra tüm bölümleri podcast platformlarına yükledikten sonra oraya da ekleyeceğim. Önceki bölümde bahsettiğim içeriklerimizi izinsiz yükleyen YouTube kanalı bizi duymuş olsa gerek, bölümlerimizi silmese de gizlemiş. YouTube'da kanalıma abone olmak isterseniz platformda Finans Podcast'i araması yapabilir ya da açıklamadaki bağlantıdan gidebilirsiniz. Bu arada bölümlere bulunabilirliğini artırmak için çeşitli etiketler eklemeye başladım. İşe yarayıp yaramayacağını bilmesem de belki bu sayede Spotify ve YouTube'da daha fazla kişiye ulaşabilme ihtimali görüyorum. Bu etiketleri de ChatGPT'ye hazırlatıyorum. Geçmiş bölümler içinde yine bu şekilde etiketler oluşturtup ekledim geçen hafta. Yapay zekaya bölümde bahsettiğim şeyleri söyleyerek bana bununla ilgili etiketler ver diyerek bölüm açıklamasını ekliyorum. Konum olarak açıklamanın en altında olduğu için görüntüsünün dinleyiciyi çok rahatsız etmeyeceğini umuyorum ama belki de işe yaramazsa kaldırırım bunları sonradan, bilmiyorum. Görsel olarak pek cezbetmedi beni çünkü. Bu podcast platformlarında blog sitelerinde olduğu gibi kullanıcıya görünmeyen etiket modülleri olmadığından dolayı böyle şeyler deniyoruz mecburen. Sadece işe yarayıp yaramayacağını test ediyorum bir süre. Her şeyimiz şeffaf olduğu için bunu da paylaşmak istedim. Sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın ve bir dost tavsiyesi: sıkı giyinin.